Bu hafta anlatacağım konu daha önce grafiklerimde birkaç kere ismi geçen engulf simetri. Bunun mantığı şu: alıcı ve satıcı dengesini bize gösteren bir oluşumdur bu. Daha çok arz talep bölgelerine yaklaşırken fiyat ya da bir destek dirence yaklaşırken, tepe ve dibe yaklaşırken ya da tepe dipten arz talepten dönerken oluşan bir e, mum çubuk formasyonudur. Grafikte gördüğünüz şekilde önce bir yukarı doğru engulf oluşmuş. Bull engulf dediğimiz bir engulf oluşmuş. Daha sonra bu bekleme barı, bu bar birkaç bar olabilir. üç bar, dört bar, beş bar, fazla uzaklaşmadan tabii ki. Ve tekrar aynı bölgede, yani alıcıların bulunduğu bölgede fiyat tekrar aşağı dönmüş ve aşağı doğru bir engulf oluşmuş. Burada bizim mantığımız şu şekilde çalışmalı. Alıcı dengesi satıcı dengesine dönmüş. Artık alıcılar yok, satıcılar var şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Bununla alakalı yaklaşık on beş yirmi grafik hazırladım değişik paritelerden. Daha fazla örnek görmek bu simetriyi yakalamamıza grafiklerde bize faydası olacak. Sterlin dolar saatlik grafikte burada bir pullback oluşmuş. Pullback'ten sonra geri dönüşte önce küçük bir yukarı engulf, daha sonra aynı bölgede tekrar bir engulf oluşmuş fakat bu artık aşağı doğru bir engulf. Burada dediğim gibi mantığımız artık buradaki alıcılar satıcılı olmuş şeklinde düşünmemiz gerekiyor. İkinci grafikte aynı şekilde bir tepe bölgesi, tepe bölgesinde yukarı doğru bir engulf oluşmuş. Birkaç bekleme barından sonra, iki bardan sonra tekrar aşağı doğru bir engulf oluşmuş aynı bölgede ve o bölge test edilip fiyat aşağı doğru yol almış. Yine bir tepe bölgesi, tepe bölgesinde son güçlü bir engulf oluşmuş. Bu bir e, aldatmacı olabilir, son alışları bitirmiş olabilir ve tepeden dönerken yeniden aynı bölgede yine birkaç bar bekledikten sonra aşağı doğru güçlü bir engulf oluşmuş. Burada stratejide şu olabilir. Yani bu engulf kapandıktan sonra ya da aynı bölge test edilip fiyat aşağı doğru geldikten sonra satış işlemine girilip tepe üstünde kapanışta çıkmak üzere ya da stop olmak üzere stop loss konulabilir. Yine sterlin dolar saatlik grafikte yükselen bir trend ve burada aşağı doğru bir engulf oluşmuş. Barlar artık bull, düşen barlara göre daha büyük bir yükselen bar oluşmuş ve aynı bölgede güzel bir engulf yukarı doğru oluşmuş. Ve burada strateji ne olabilir? Aynı şekilde burada kapandıktan sonra aşağıda stop koymak üzere e, ya da şu test engulfundan sonra da olabilir. Aynı seviye neredeyse aynı fakat yeni bir teyit gelmiş oluyor.
E, stop buraya koyulup e, birçok arkadaş take profit seviyesini soruyor. Take profit'te benim takip ettiğim birkaç oluşum var. Mesela şuradaki spike büyük bir satıcı kitlesini bitirmiş durumda. O yüzden take profit'in buraya konması çok mantıklı değil. Bunun biraz daha üstünde take profit almak gerekiyor. Çünkü burada zaten satışlar ya da bir kar al seviyesi zaten oldu burada. O yüzden biraz daha yukarıdaki bir seviyede e, şu şekilde bir engulf oluştuktan sonra yeniden tekrar düşen bir engulf oluştuktan sonra kapatılabilir ya da bu seviyeyi biraz daha yukarı geçtikten sonra kapatılabilir. Ama ana mantığımız şu olması lazım. Stop loss seviyesi atıyorum yirmi pip ya da otuz pip. Bu seviyeyi geçtikten sonra fiyatın üçte ikilik bölümü en azından yarısı kapatılmalı ki fiyat aşağı döndüğü zaman elde var sıfır olmasın. Burada aynı şekilde yine bir tepe bölgesi, son engulf yukarı doğru güçlü bir engulf. Aynı şekilde burada bir e, testere oluşumu da mevcut, bir spike ve aynı bölgede tekrar yeni bir engulf oluşmuş ve aşağı doğru fiyat aşağı doğru yönlenmiş. İlk kar al bölgesi burada ne olabilir? Buradaki bölgeye dikkat. Çok güzel bir bölge, testere bölgesi. İlk kar al bölgesi bu seviye olabilir. Burada iki tane ard arda oluşmuş ve e, minör bir ikili dip yapmış. Buradaki engulf'a dikkat, güçlü bir düşen engulf. Aynı bölgede tekrar yukarı doğru bir engulf oluşmuş. Aynısı burada da yapmış. Çok güzel bir oluşum e, ve fiyatı yukarı doğru yönlendirmiş. Peki burada e, poza girildiyse, işleme girildiyse nerede çıkmak lazım? Şuradaki testereye dikkat edin. Bobin oluştuktan sonra hacimli bir şekilde aşağı kırmış. Bu kırılım olduktan sonra artık fiyatın yükselme ihtimali düşüyor. Çünkü burada bir tuzak kurulmuş. Alış kararı çıktığı halde sağlam bir şekilde kesilmiş. O yüzden burada çıkmak en mantıklısı. Aynı şekilde bir tepe bölgesi oluşmuş. Hacimli bir düşen bar. Arkasından bir yukarı engulf. dört beş tane bekleme barından sonra aynı bölgede burada alış işlemini yapan grup burada satış işlemini yapmış. Ya da burada alış işlemini yapan grup kesilip e, asıl fiyatı yönlendiren kişiler satışa girmiş diyebiliriz. Burada satışa girildikten sonra ya da test aşamasında, ki test aşaması olmamış, satışa girildikten sonra stop dediğimiz gibi bu tepenin üstü ya da bu engulf simetrinin oluştuğu bölgenin üstü ki o da yaklaşık bu seviyeye denk gelir. Avusturya doları Kanada doları paritesi saatlik bir grafik. Yine en dipte aşağı doğru bir engulf oluşmuş ve aynı bölgede tekrar sağlam bir yukarı doğru engulf oluşmuş. Burada ya da test aşamasında ya da test aşamasından sonra bu engulf kapandıktan sonra alış işlemine girilip dipte stop konulabilir. Tabii ki bunlarla beraber takip edilecek birçok şey var. Bunları daha önceki grafiklerde ben anlattım.
Korelasyon bunların başında gelir. E, trend takibi bunların başında gelir. Momentum ki momentum burada yukarı dönmüş. Momentumlu barlar yukarı dönmüş. Bunlar takip edilerek stop seviyesi, kar al seviyesi tespit edilebilir. Yine Avusturya doları, Kanada doları. Burada dikkat, bir tepe bölgesi oluştuktan sonra şurada küçük bir bobin ve aşağı doğru fiyat geliyor. Yukarı doğru bir engulf oluşmuş ve güzel bir engulf aslında, sağlam bir engulf momentumu olan, fakat aynı bölgede tekrar daha sağlam bir aşağı doğru engulf oluşmuş. Engulf simetri tamamlanmış ve bu bölgede satış işlemi yapıl- yapılması mümkün. Yine Avusturya doları, Kanada doları aynı şekilde tepe dipten yukarı doğru fiyat giderken bir aşağı doğru engulf, iğnelerine dikkat, yukarıda burası boşaltılmış. Aynı bölgede tekrar sağlam bir momentumlu bir yukarı engulf oluşmuş ve test edip şu barla birlikte teyit edilmiş trendin yukarı döndüğü. Burada alış işlemine ya da ilk oluştuktan sonra alış işlemine girilip bu bölgede stop konulabilir. Yeni Zelanda doları yen paritesi. Bu da aynı şekilde trend yukarı giderken bir pullback oluşmuş, geri çekilme oluşmuş. Ve burada e, küçük bir aşağı engulf, aynı şekilde tekrar yukarı engulf oluşmuş ve hacimli bir şekilde fiyat yoluna devam etmiş. Yine aynı parite, yine bir dip bölgesi, aşağı doğru bir engulf oluşmuş. En başta resimde anlattığım şekle benzer bir şeklin yukarı doğru oluşan bir simetrisi. Aşağı doğru düşen engulf güzel bir barla yukarı kesilmiş ve aynı bölgede tekrar yukarı engulf oluşmuş, test edilmiş ve fiyat yukarı doğru devam etmiş. Yine Yeni Zelanda doları yen paritesi saatlik grafik düşen bir trendde bir pullback oluşmuş. Yukarı doğru engulf, aşağı doğru hacimli bir barla kesilmiş ve aynı bölgede test aşamasında aşağı doğru bir engulf oluşmuş ve hacimli bir şekilde devam etmiş. Aynı parite saatlik grafik, burada üç tane oluşum var. Düşen bir trendde yukarı doğru bir engulf oluşmuş. Tekrar aşağı doğru bir engulf ve iğneleri aşağıda, aşağıda boşaltma işlemi yapılmış. Alış emirleri bitirilmiş. Yukarı test edilip tekrar aynı bölgede yeni bir engulf ve daha büyük bir engulf oluşmuş. Aynı zamanda burası bir boşalt doldur. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Teyit ne kadar fazla olursa o işlemin artıda olma potansiyeli o kadar yüksek olur. Aşağıda yine bir dip bölgesi, aşağı doğru bir engulf, aynı bölgede bölge içerisinde tekrar yukarı doğru bir engulf ve test edilip yine yukarı gitmiş. Burada aynı şekilde aynı zamanda bu bir bobin, bu bölgenin hizasında oluşmuş. Ona da dikkat. İki engulf simetri kendi aralarında bir simetri şeklinde. Yukarı doğru oluşan engulf aşağı doğru kesilmiş ve tekrar aynı bölgede yeniden bir engulf oluşmuş.
Ve buradaki teyit ne? Buradaki iğnesiz başlar fiyat yeniden aşağı doğru yönelmiş. Hacimli ve istekli barla iğneler aşağı bırakarak fiyat devam etmiş. Aynı parite yine tepe bölgesinde yukarı doğru güzel bir engulf. Bekleme aşamasından sonra dar bir bölgede yeniden kuvvetli bir aşağı doğru engulf oluşmuş ve fiyat aşağı doğru buradaki engulf simetriyi de oluşturduktan sonra yönelmiş. Aynı parite yine bir tepe bölgesi ki o tepeyi çok güzel bir engulfla yapmış. Bu engulf bir tuzak, bir aldatmaca olabilir ki onu da burada görüyoruz. Aynı bölgede tekrar burada alış yapanlar satış işlemine girmiş ve fiyat aşağı doğru yönelmiş. Burada orta seviyede olan bir engulf simetri, güzel bir engulf. Aynı şekilde aynı bölgede oluşan diğer bir engulfla aşağı doğru geçilmiş ve test edilip yeni bir engulfla yoluna devam etmiş. Aynı bölge yeniden test edilmiş bir engulfla. Burada aynı şekilde güzel bir engulf simetri olmuş. Ee, bir tepe bölgesi, aşağı doğru bir engulf oluşmuş ve bu bölgede aynı şekilde yukarı engulf oluşmuş. Fakat bu çalışmamış. Sebebi bu bölge birinci, ikinci, üçüncü ve birçok kere test edildiği için artık alıcı barındırması mümkün olmuyor. Daha önceki analizlerde devamlı söyledim. Bir fiyat bir bölgede çok oyalanıyorsa, o bölgeden tepki alıp hemen fırlayıp gitmiyorsa o bölgede alıcı ya da satıcı kim varsa onu bitiriyor demektir ki buradaki alıcılar bitirilmiş ve hacimli bir şekilde aşağı kırılmış. Dolar, Kanada doları saatlik grafik bir tepe bölgesi, tepe bölgesinde aynı şekilde yukarı doğru engulf, yine aşağı doğru bir engulfla aynı bölgede kesilmiş. yirmi otuz piplik bir kar bırakmış ki burada dönüş için uygun bir bölge, sebebi gapli bir bölge, gapli bölgeler doldurulup tepki alma ihtimali çok yüksek olan bir bölgedir. Aynı parite saatlik grafikte daha önceki bir dip seviyesinde yeni bir dip oluşturmuş ve bu bölgede aşağı doğru güzel bir engulf, aşağıdan tekrar bir bobin yapmış. Bobin yaptıktan sonra aynı bir önceki düşen engulf seviyesinde yeniden güzel, kuvvetli, momentumlu bir yükselen engulf yapmış ve fiyat yukarı doğru yönelmiş. Yine bir tepe bölgesi yukarı doğru olan engulf hacimli bir şekilde kesildikten sonra test aşamasında aynı bölgede bu sefer aşağı doğru engulf oluşmuş ve fiyat düşmüş. Burada aynı şekilde kuvvetli bir tepki var. Tepkiden sonra oluşan barlara dikkat. Hem bir bobin, yukarı doğru bir oluşum, engulf oluşumu, aynı bölgede tekrar aşağı doğru bir engulf. Burada yine bir tepe bölgesi oluşturmuş. Tepeden sonra aynı bölgede hem yukarı hem aşağı engulf ve fiyat bir müddet düşmüş. Şimdi paylaşacağım parite birçok kişinin işlem yapmadığı bir parite ve günlük zaman diliminde inceleyeceğim bunu. Bütün zaman dilimlerinde ve bütün paritelerde geçerliliği olan bir oluşum olduğunu göstermek için. Burada dikkat etmek gerekirse yükselen bir trendde aşağı doğru bir engulf oluşmuş. Aynı bölgede tekrar yukarı doğru bir engulf oluşmuş. Aynı zamanda Biraz daha geriye gidildiği zaman buradaki düşen engulfun hizasında yeniden bir yükselen engulf oluşmuş ve fiyat bir müddet yukarı doğru gitmiş. Buradaki pin bar elbette düşüş için kuvvetli bir sinyal. Aynı zamanda daha önceki videoları izlemiş olan arkadaşlar burada bir fake pin bar setup'ın olduğunu rahatlıkla görebilir. O zaman bu pin bardan sonra kapatılması gerekiyor. Ondan sonraki seviyeye dikkat edilirse buraya kadar yine gelmiş. Çünkü burası aynı zamanda bir engulf bobin şeklinde düşünülebilir. Dediğim gibi birçok filtre kullanmak gerekiyor. Birçok e, teyit kullanmamız gerekiyor. Bunlardan biri de engulf simetri. Sizler de bulduğunuz engulf simetri olduğunu düşündüğünüz grafikler varsa bunu yorumlarda paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And